Merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Bloklardan düşmeme oyunu oynayacağız arkadaşlar. Renkli renkli bloklarımız var ve o bloklardan biraz sonra oyun başlayacak ve ben size daha net bir şekilde, görsel bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Şu Umay'a vereceğim.
Anne ben al.
Dur Umay'cığım. Ben anlatayım.
Heh valla.
Şu bloklardan koşmaya çalışacağız.
Ah!
Koş Umay, çabuk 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 çabuk. Koş, aşağı düşmemeye çalışacaksın. Çünkü bastığın yer, bak aşağı düştün.
Tamam.
Yanarsın Umay'cığım. Çabuk çabuk.
Tamam.
Bastığın yer boşalıyor. O yüzden aşağı düşme.
Ha.
Karşıya geç. O, mora düştün ya Umay'cığım.
Ya.
Ne kadar geç düşersen aşağıya o kadar bak heyecan yaptın.
Ah, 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 ah! Turuncuya düştüm. Turuncu, turuncu, turuncu.
Daha sakince. Heh, oh daha iyi.
Oh, oh be.
Haydi bakalım. Köşelerden gitmeye çalış. Köşelerde kimse yok gibi.
Ay anne geçmem lazım çünkü burası çok zor. Çok zor. Allah düşeceğim.
Geç zıpla karşıya.
Düşeceğim.
Düşmedin, tamam.
Oh, oh, oh be. Vallahi bu oyun çok zormuş anne.
Aa, aşağı düşüyorsun.
Allah.
Neyse, kırmızılardan çabuk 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 çabuk.
Ah! Kırmızı, kırmızı.
Oo, öldün. <laughs> Umay öldük. İkinci oyunu bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım, burada bekleyeceğiz. Pembenin üstünde bekleyelim. Tekrar oynayalım. Arkadaşlar bu sefer toplar geldi üstümüze. <laughs> Ve bu topların üstünden zıplamamız gerekiyor. Zıplaya zıplaya gitmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü yürümek çok zor. Ama hala yanacak gibiyim. Çünkü karşıya zıplayabilecek miyim? Zıplayamadım ve pembeye düştüm. Arkadaşlar şu zıplaya zıplaya gitmem gerekiyor galiba.
Pembişe.
Çok zor. Gidemiyorum ama karşıya.
Papit gibi, papit gibi.
Evet. Bak mora düştüm ya. Allah Allah. Aşağıda da sarı varmış.
Sarı.
Turuncu gibi, sarı gibi.
Hayır turuncu.
Hop. Daha geçemedim ya.
Son.
Burayı basmışlar, buraya boşaltmışlar. Ya sen gitsene bir önüme önüme geliyorsun. Manyak mısın?
Salak.
Ah!
Salak.
Geçtik. Kırmızıya düştük. Kırmızıdan sonra herhalde yok. Bu kırmızıyı yanmamam lazım arkadaşlar. Eyvahlar olsun. Herhalde ben yine aşağı düşeceğim ve yanacağım arkadaşlar.
Hayır.
<laughs> Düşmek istemiyorum.
Düşme.
Şöyle zıplayarak geç. Ay, yamuk gidiyordum ya.
Ah! Ale.
Yamuk gittim. Bakayım ben kaç kişi kaldık.
Ah!
Allah! Ah, geçtim.
Oh.
<laughs> Düşeceğim sandım ya. Şöyle bakalım. Aha, yanacağım var ya. Kaçış yok. Şuraya kadar gideyim bari. Allah!
Ah!
Yandım. Tekrar baştan başlayacağız.
Ben de sıra.
Bekleyeceğiz. Tamam.
Ama.
Dur, sıramızı bekleyeceğiz.
Art.
Umay başladı, koş.
Tamam. İnsi.
Ayaklarımız var Umay'cığım, koş.
Umay boşluklara değme.
Tamam.
Baksana topuklu ayakkabılarımız var.
Evet. Bizden çok zıplıyoruz gibi. Ya herkes oraya gitti ya.
Ya kızım niye?
Aa!
Gitsene, bir sürü yeşil var etrafında.
Aa. Tamam.
Niye oralara gitmiyorsun?
Gideceğim.
Bak hızlı yürü. Şu kız senden hızlı yürüyor. Ya artık çabuk sen ondan önce yürümeye çalış.
Heh, tamam. Geçtim o kızı.
Şuradan zıpla karşıya.
Uh!
Şuradan da zıpla.
Ah!
Şuradan da zıpla. Aa, aa mordan da düştün Umay.
Aa! Oh! Evet. Son hakkım. Aa, Allah.
Ya düşme kırmızı ya.
Tamam tamam.
Zaten kimse yok Umay'cığım.
Burada kimse yok. Aa, no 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 no.
Bak en son artık.
I believe I can fly. Neyse.
İlk baş sen yandın galiba Umay'cığım.
Galiba. Anneciğim. Ah, düşeceğim, düşeceğim. Vallahi düşeceğim. Vallahi düşeceğim. Ah!
Yine yandı Umay.
Ne?
Tekrardan ben bekleyeceğim arkadaşlar. Ben oynayacağım. Ben biraz daha iyiyim bence Umay'a göre. Arkadaşlar bu sefer ben oynuyorum. Umay'dan hayır yok. Şuradan şöyle karşıya zıplayacağım. <gasps> Zıplayamadım valla. Umay'dan hayır yok dedik. Ben yandım hemen. Şöyle koşturmaya çalışayım arkadaşlar. Ha, şu köşede. Evet şurası iyi. Şuradan geçtik arkadaşlar. Karşıya geçeceğim. Ya zıplayamayacağım mı karşıya? Çok yüksek. Zıplayamadım. Buradan doğru düzgün geçmem gerekiyor. Eyvahlar olsun. Şuradan, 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 şuradan geçebilir miyim? Şuradan. <gasps> Çok, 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 çok. Ya Allah, aşağı düştük. Vay, sarıya düştük arkadaşlar. Sarıdayız. Benden başka kimse yok gibi ve benden sonra geldiler. Demek ki ilk ben yanmışım arkadaşlar. Hadi ya, düşeceğim. Düşmek istemiyorum. Zıplaya zıplaya gideyim, evet. Zıplaya gideyim ama. Ya o aşağı düştüm. Eyvah. Arkadaş yandım. Yine ben yandım ya. Öldüm. <laughs> Bir daha oynayayım mı? Bir daha oynayacağım arkadaşlar. Bekliyorum. Arkadaşlar tekrar oynuyorum. Yeşildeyim gördüğünüz gibi. Nereden geçmem gerekiyor? Şuradan zıplamam gerekiyor. Zıplayamadık. Aşağı düştük. Eyvah. Şöyle zıplayarak geçeyim. Hı. Ya sen çekilsene benden önceki kız. Allah Allah. Nasıl geçeceğim ben buradan? Şimdi düş, düşeceğim ya. Aha, aşağı düşmedim. Geç, yine düşmedim ve düştüm. Aa, mordan da düştüm. Hepsinden düştüm.